Cici Kardeşler T V.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bil bakalım kim oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar, oyunu bununla oynuyoruz.
İkra annem seçecek.
Evet İkracığım, şimdi seç bakalım birini.
Kişileri annem seçecek galiba.
Hmm, ben şunu seçiyorum arkadaşlar.
Hayır, o seçsin. Tamam.
Şu tatlı sarısını seçiyorum.
E söylediğin ablan artık kim olduğunu biliyor.
Hatta göstereyim.
Değiştir onu.
Tamam.
Şurada arkadaşlar değil mi?
Değiştir onu.
Hmm. Şunu seçtim.
Bakalım kimi seçmişsin? Evet, bunu seçti.
Anne şimdi gel.
Şimdi Hira, seninkini ikinci turda çekeceğim. Şimdi ilk turda İkra'nınkini çekiyorum.
Anne dur.
Şimdi ilk soruyu sen soruyorsun ablana. Hadi sor bakalım.
Hmm. Mavi göz mü?
Evet, mavi gözlü.
Tamam, o zaman şimdi İkra ne yapıyoruz? Mavi gözlülerin dışında hepsini kapatıyoruz.
Hepsini kapatıyoruz.
Tamam anne, kapatalım şuradan.
Şunu da kapatıyoruz.
Yeşil kapatayım mı?
Arkadaşlar keşke...
Tabii yeşili de kapatıyorsun çünkü mavi gözlü.
Ay.
Sadece mavi gözlüler kalacak. Şu da, şu da, bu da.
Ya çok az mavi gözlü kişi yok mu?
Ha, bu kadarcık mı mavi gözlü varmış?
Evet.
Evet, ben de çok.
Peki şimdi Hiracığım sen soruyorsun anneciğim.
Ee, saçı kahverengi mi?
Hayır değil.
Evet, şimdi sıra sende. Saçı kahverengi değilmiş. O zaman kahverengi saçlıların hepsini kapatabilirsin.
Yani? Tamam. Kahverengi saçlı çok az var şu.
İkracığım sen bu arada sorunu sor bakalım.
<laughs> Em, saçı kahverengi mi?
Evet, kahverengi.
Tamam, o zaman şimdi saçı kahverengi ise diğer renkteki bütün saçları kapatıyoruz. Bunu kapatıyoruz.
Tamam.
Onu da kapatıyoruz.
Bu.
O, o kalsın. O kalsın.
Peki bu? Bu.
O da kalsın. Bilmiyoruz çünkü.
E bu
Sen saçı kahverengi mi de dedin?
mavi. E bu mavi.
Evet, kahverengi.
Tamam, onu da kapatıyoruz o zaman.
Mavi saçlı bu.
O zaman e, senin seçtiğin kişinin ismi Rachel mı?
Ya ne ara ya?
<laughs> Evet, İkra kazandı.
Ama sen yardım ettin ki anne.
Şimdi sıra senin yanına geliyorum ama.
Tamam.
Şimdi tamam. İkracığım.
Ay, seçtiği kişi.
Şimdi gidiyorum ben Hira'nın yanına. İkra sen seç bakalım kendine birini.
Arkadaşlar ben de şunu seçmiştim. Şöyle bir tatlı kız. Ben hangisini seçsem?
Ben de şöyle çok tatlı bir kız seçtim.
Hayır, kız erkek demeyin ama söyleyince bir anlamı kalmıyor. Hadi sen de değiştir, seç birini.
Ee, arkadaşlar şunu.
Tamam.
Evet, Hira bunu seçti. İkra sen seçtin mi?
Seçtim.
Bu arada değiştirdin değil mi?
Seçtin. Değiştirdin değil mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman şimdi ilk soruyu bu sefer Hira sorsun. Biraz önce sen sordun çünkü.
Tamam.
Evet Hiracığım, ilk sorunu sor bakalım.
Ee, gözlüklü mü?
Hayır.
Değil.
Gözlüklü değil. O zaman sen gözlüklülerin hepsini kapatıyorsun şimdi.
Çok az gözlüklü varmış.
Şu da gözlüklü.
Şu da gözlüklü.
Başka gözlüklü yok mu?
Şu.
Şu amca da gözlüklü.
O da benim. <laughs> Amca. <laughs> Ama ben kendimi kapattım ya az önce, bir şey olmaz değil mi?
<laughs> Hayır, bir şey olmaz. Onu o bilmeye çalışacak. Bak bu da gözlüklü. Bunu da kapatıyoruz.
Başka var mı bakın. Şu. Tamam, başka yok.
Tamam, başka gözlüklü yok. İkracığım şimdi sen soruyorsun anneciğim.
Ee, <laughs> abla.
Ha.
Kız mı erkek mi?
Hayır, kız mı diye sorabilirsin.
Ha tamam o zaman erkek mi?
Değil.
O zaman sen bütün erkekleri kapatıyorsun şimdi.
Tamam kapatıyorum.
Sadece kızlar kalacak.
Şimdi bu arada sen de sor sorunu İkra'ya.
Ee, saçı sarı mı?
Bakayım. Evet.
E, sarı saçlıymış. O zaman sen saçı sarı olmayanların hepsini kapat.
Ben galiba bulacağım. İkra'nınkisini gibi gözüküyor. Şu, şurada küçük bir sarı var. O belli öyle.
O kalsın bence.
Kızları kapatayım mı?
Tamam.
Diğer.
Hayır, kapatma.
Tamam ben kapattım bütün
Ay dur, özür dilerim.
Ben erkekleri kapattım.
Bak bunu da kapatacaksın. Bunu da, bunu da, bunu da.
Tamam tamam dur.
Bakalım sarı saçlı dört kişi kaldı.
Vallahi bulacağım.
Şimdi sıra sende. Sen soruyorsun. Sor bakalım.
Anne bence bu değil ya. Bunu da kapatalım bence.
Kapat.
Yani.
İkra.
Başka ne sorabilirim yani?
Mesela gözlerinin rengini sorabilirsin.
Dur bir dakika.
Ne benimkisinin rengi? Tamam.
Sarı renk, ay kahverengi mi?
Evet, göz rengi kahverengi.
Gözleri kahverengi.
Hayır, gözlerini sormuyorum ben, vücudunu soruyorum.
Değil.
Vücudu kahverengi değilse o zaman sen kahverengi vücutlu olanların hepsini kapatacaksın.
Tamam. Kapat.
Ben galiba buldum arkadaşlar İkra'nınkisini.
Dur bakalım, belli olmaz.
İkra, seninkisinin yeşil şapkası var mı?
Hı. Ver.
Ver. O zaman buldu.
O zaman ben buldum.
O zaman seninki Kate miydi?
Şunu seçtim.
Ya nasıl bildi ya bu?
Kate miydi? <laughs> Evet, bir bir oldunuz değil mi? De eğlendiniz mi oynarken?
Evet. Evet.
Evet İkra, hadi seç bakalım şimdi sen oyuncunu.
Tamam seçiyorum. Alttaki şeyleri seçiyorum. Ben
Ya niye her şeyimiz aynı? Ben de alttan.
Her şeyi söyleme anneciğim, söyleme alttan üstten, kadın erkek hiçbir şey söyleme. Bir göreyim. Evet, İkra bunu seçti. Şöyle gösterelim.
evet.
Şimdi Hiracığım sen de yaptın mı seçimini kızım?
Seçtim seçtim.
O zaman ilk soruyu bu turda da İkra soruyor. Geçen tur sen sormuştun. Hadi sor bakalım ilk sorunu.
Abla.
Hı.
Gözü yeşil mi?
Değil.
Değil. O zaman bütün yeşil gözlü olanları kapat. Bu da yeşil, şu da yeşil.
Hmm. Ben yeşil olanları.
Yeşil mi diye sordun sadece. Yeşil gözlüleri kapat sadece. Tamam mı?
Hmm.
O mavi, yeşil değil. Öbür köşedeki yeşil.
Hayır bak yeşil.
Ha, yeşilmiş. Evet, kapat.
Kapattım.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi İkra, Hira sen soruyorsun anneciğim.
Ee, saçı uzun mu?
Ee, değil.
Saçı uzun değilmiş. O zaman Hiracığım sen de bir şey söyleyeceğim ama.
Hı.
Onun saçı kısa da sayılmaz yani. Bence uzun.
He, anladım.
Hayır kısa anne.
Hayır, kısa değil anne.
Bak.
Ama uzun da değil, kısa da değil yani. Bence orta.
Tamam o zaman. Tamam.
O zaman Hiracığım şimdi sen sorunu sor kızım.
Ben sordum ya az önce.
Ha, sen sordun değil mi? İkra sen sor anne.
<laughs> Ablam.
Hı.
Senin vücudun böyle yani kahverengi mi?
Değil.
Değil. O zaman vücudu kahverengi olanların hepsini kapatıyorsun.
Kahverengi.
Ya yeter, ben de kapatmak istiyorum.
Sor annem sorunu.
Tüh.
O değil.
İkra erkek mi?
Bunu aç, şunu.
Erkek mi?
Bir de şunu kapat.
Ne? Ne? Ne?
Yine erkek olanları kapatacağım değil mi?
E, erkek değilse kapatacaksın.
Kapattım.
Şimdi sen sor bakalım, o sordu.
E, hayır ben sordum ya az önce.
Erkek mi diye sordu ya, sıra sende.
Ne? Tamam abla.
Hı.
Senin göz renklerin
Onu sordu, göz rengini sordum. Bence erkek mi kadın mı diye sor.
erkek mi kadın mı?
Öyle değil.
Yani erkek mi diye sor mesela.
Ee, kadın erkek mi?
Değil.
Değilmiş erkek. O zaman ne yapıyorsun? Erkek değilse bütün erkekleri kapatıyorsun.
Tamam.
Ya ama İkra kazanacak.
Sadece kadınlar kalıyor. Hayır, sor hadi. Sorduğun soru önemli. Sor sen de.
Ee, o zaman gözlüklü mü?
Ee, evet.
Evet. Sen de gözlüklülerin bırak.
Ee,
Diğerlerinin hepsini kapat o zaman. Şimdi sıra sende. Sen sor bakalım Hira'ya.
Abla.
hı.
Ojeleri vardı diye.
Yok, elleri, elleri
Oje yok. Mesela saçları sarı mı diye sor.
Saçları sarı mı?
değil.
Değil. O zaman sarı saçlı olanları kapatıyorsun şimdi.
Kapattım.
Kapattın. Bu da sarı. Bunu da kapat.
Tamam. Başka kalmadı.
Başka kalmadı. Sen sor bakalım sorunu.
İkra gözünün rengi kahverengi mi?
Hayır.
Yeşilleri sayılır.
Anne bir şey söyleyeceğim. Ben, as ben, ben aslında İkra'nın karakterini buldum ki.
Söylesem bu soruyu daha önce sormuştun. Buldun. Kim peki? Söyle, tahminini yap.
Ben İkra'nın tahmin, tahminini bu diyorum.
Hayır, yanıldın. Soruyorsun İkra ve tahmin ediyorsun.
Dur ben bütün gözlüklerin gözlükleri açayım değil mi? Dur bir dakika şunu da. Ya ben neleri şey yapmıştım. Tamam bu açık.
İkra son sorunu sor kızım.
Abla. Em, şey.
Gözlüklü mü diye sor bence.
Gözlüklü mü?
Evet gözlük. Ama sen gördün ki.
Hayır görmedim. Gerçekten görmedim.
<laughs> Anne gördün.
Vallahi görmedim ya.
Ama görüyorsun.
Gözlüklü mü de? Hayır vallahi görmedim. Gözlüklü değilmiş o zaman. E o zaman gözlüklü gözlüklü mü?
Gözlüklü.
He, gözlüklüymüş kız. Hiracığım son bir soru sorma hakkın var. Sen soruyorsun şu an önce Hiracığım.
Sonra da İkra soracak sonra tamam.
Bitecek evet.
Saçı kısa mı diye sormuş mu?
Sormuştun.
Evet.
Yalnız hızlı karar vermen lazım.
Ne sorabilirim ki baş?
Mesela vücudumu sorabilirsin vücudumu.
Aa evet. Ee,
Ten rengini sorabilirsin.
sen peki senin ten rengin e, normal sen sen kendin olduğun ten rengin mi?
Evet.
Evet. O zaman koyu renklileri kapatacaksın.
Koyu renkli yok bende.
Yok mu? E niye sordun o zaman?
<laughs>
İkra şimdi sen soruyorsun. Bence saçları beyaz mı diye sor.
He varmış bir tane.
Saçları beyaz mı?
Anne ben İkra'nınkisini buldum. Bu sefer gerçekten buldum.
Bir şey söyleyeceğim ama o sordu önce. Saçları beyaz mı dedi. Cevap ver.
Beyaz.
Beyazmış. O zaman İkra seninkini bulmuş oldu. Evet, senin karakterin Liz miydi?
Yok.
Aynen. Hı?
Bakayım.
Ha doğru, <laughs> özür dilerim.
Peki sence İkra'nınki kim?
Bakayım.
Bence İkra'nınkisi buydu.
Şöyle tut. Hayır, İkra'nınkisi de aynı kişiydi.
Hangisi? Ne?
<laughs> İkiniz de aynı kişiyi tutmuşsunuz.
E ne?
Evet arkadaşlar, bil bakalım oyununun kazananı İkra oldu.
Bil bakalım değil anne. Bil bakalım ki.
Bil bakalım kim? Bu oyun çok eğlenceli. Bence oynamak isterseniz siz de oynayabilirsiniz. Hatta bunu kendiniz bile yapabilirsiniz. Çok zevkli değil mi? Resim, mesela hayvan resimleri çizip e, özelliklerini birbirinize sorup kim olduğunu bile bulabilirsiniz.
Evet.
Biz bu videoyu çekerken çok eğlendik değil mi?
Evet.
Hira çok mutlu olmadı kaybettiği için ama bu bir oyun. Değil mi? Kazanmak da kaybetmek de çok normal. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı
Beğendiyseniz
Like atmayı unutmayın.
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 Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.